Ben göz devam edelim. Burada şallar var, çoraplar var. Bu tarafta ikinciel kıyafetler var. Şurada terlikler gelmiş. Bayan için çok güzel. Yani almak isterseniz bayan terlikleri güzel. Burası saat iki buçuğa kadar açık. Takılar var burada. Şöyle gösterelim yavaş yavaş. Sabaha kadar açık da yani üç gibi falan tezgahlar toplanıyor ya. Arkadaşlar takip edebilirseniz seviniriz. Tablet de var. Burada her şey var. Yayın çok karanlık değil değil mi? Ben ekran ışığını biraz kıstım ama kameranın ışığını. İstanbul Şişli Bomonti. Bunlar üç yüz elli dört yüz lira arasında satılıyor. Belki dört yüz ellidir. Fiyatları tam bilmiyorum. Değişiyor her hafta.